bilimUP YouTube kanalından herkese merhaba. Her bölümde yanlışları doğruya çevirdiğimiz içeriğimiz bu böyle mi? Yeni bölümüyle sizlerle. Öldükten sonra saç ve tırnaklar uzamaya devam eder mi? Veya yere düşen yiyecekler beş saniye içerisinde yerden alınıp yenilebilir mi? Safsata mı? Yoksa gerçek mi? Gelin hep beraber inceleyelim. Bu böyle mi? Başlıyor. Saç ve tırnaklar öldükten sonra da uzamaya devam eder. Doğru mu? Yanlış mı? Ölümden sonra saç ve tırnaklar uzamaya devam etmez. İnsanlar öldüğünde tırnak etrafındaki doku su kaybı nedeniyle çekildiği için tırnaklar daha uzun görünmektedir. Aynı şekilde kişilerin derisi kurumaya başladığı için deri kafatasına doğru çekilir ve saçlar da uzamış gibi görünür. Gassallarsa mevtanın saç ve tırnaklarını uzamış zannederler. Ölüm gerçekleştikten sonra hücrelerin hepsi farklı sürelerde ölmeye başlarlar. Sinir hücreleri üç ila yedi dakika içerisinde ölürken kalp, böbrek, karaciğer otuz dakikada, derilerse on iki saat içerisinde ölmektedir. Tırnaklar büyümek için glikoza ihtiyaç duyarlar. Glikozunsa kalp durduktan hemen sonra üretimi kesilir. Bu yüzden tırnakların kişilerin kalbi durduktan hemen sonra uzaması durur. Saçlardaki folikül dediğimiz yapının altında bulunan hücrelerinde saç üretmek için enerjiye ihtiyacı vardır. Enerjinin üretilebilmesi içinse vücutta glikozun yakılması gerekmektedir. Glikozunsa kalp durduktan hemen sonra üretimi kesilir ve saçların uzaması durur.
Yere düşen yiyecekler beş saniye içerisinde yerden alınıp yenebilir. Doğru mu? Yanlış.
Yanlış. <laughs> Sunucu değişti yani. Yere düşen yiyecekler beş saniye içerisinde yerden alınıp yenilebilir. Doğru mu? Yanlış mı? <laughs> Tamam. Yere düşen yiyecekler beş saniye içerisinde yerden alınıp yenilebilir. Doğru mu? Yanlış mı? Birçoğumuz yere düşen yiyeceklerin beş saniye içerisinde kirlenmediğini düşünürüz ve bu duruma beş saniye kuralı deriz. Hatta üfleyip yemeye devam edenlerimiz bile var. Fakat bu kural gerçeği yansıtmamaktadır. Yiyeceğin bir saniye kadar dahi zeminle temas etmesi bakterilerin bulaşmasına yetmektedir. Clemson Üniversitesi'ndeki araştırmacıların Salmonella bakterisiyle yaptığı araştırmada beş saniye yerde kalan yiyeceğe yaklaşık sekiz bin bakteri bulaştığı görülmüştür. Buna ek olarak yapılan araştırmalar nemli ve ıslak gıdaların kuru gıdalara oranla daha fazla bakteriyle kaplandığını göstermektedir. Sadece gıdanın türü değil, gıdanın düştüğü yerde bakterilerin bulaşma sayısını ve miktarını etkilemektedir. Islak zemine düşen yiyecekler, halıya düşen yiyeceklere oranla daha fazla bakteriyle kaplanmaktadır. Yani yere düşen yiyecekleri almadan önce bir daha düşünmekte fayda vardır. Tıraş olmak saçları ve sakalı kalınlaştırır.
Doğru mu? Yanlış mı? Yüz veya vücuttaki kılları tıraş etmenin kılların daha hızlı ve daha gür çıkmasına neden olduğu yaygın bir efsanedir. Ancak işin iç yüzü oldukça farklıdır. Kılların uzaması derinin altında bulunan kıl kökleri tarafından kontrol edilir. Ne kadar tıraş olursanız olun kıl kökleri bundan etkilenmez. Saçları dökülen erkekler başlarını tıraş eder. Ancak tıraş olmak nadiren saç köklerini eski haline geri getirir. Yüzün veya vücudun herhangi bir bölgesini sık sık tıraş etmenin o bölgedeki kılların gürlüğü, kalınlığı veya miktarı üzerinde değişime yol açtığına dair herhangi bir bilimsel çalışma yoktur. Ancak aşırı ağda kullanımı kıl köklerini deriden söküp çıkardığı için kıl büyümesini kalıcı olarak azaltabilir. Öyleyse çalı gibi sakal efsanesi nasıl bu kadar yaygınlık kazanmıştır? Bunun nedeni insan psikolojisindeki algıyla ilgilidir. Yeni tıraş edilmiş sakal daha gürmüş hissi verir. Çünkü uzun süre tıraş edilmemiş kılların uçları incelir. Böylece tıraşın yeni ve daha gür kılların ortaya çıkmasına yol açtığını sanarız ve vardığımız bu sonucu çürüten daha sonra edindiğimiz bilgiyi göz ardı ederiz. Bu, doğrulama önyargısı denilen bir zihinsel kısa yoldur. Bu yanılgının yaygınlaşmasında ümit etmenin de bir payı olmalı. Bıyıklarının çıkması için kaşıyıp duran ergen erkekler bu doğal biyolojik süreci pek hızlandıramadıklarını görünce belki de onları destekleyen ve büyük olasılıkla yanlış bilgiye sahip ebeveynlerinin de etkisinde kalarak rahatlatıcı bir batıl inanca yönelmişlerdir. İster umuttan ister korkudan bu efsaneye sarılın ama Mayo Clinic'ten Doktor Lawrence Gibson'a kulak verin. Tıraş olmak kılların kalınlığında, renginde veya büyüme hızında herhangi bir değişikliğe yol açmaz. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bilimup'un YouTube kanalını takipte kalın. Bilimle kalın.